Ne demek aksilik oldu Yakup? Böyle iş mi olur?
Gönderecektik baba ama yani...
Bu adamlarla kaç yıldır iş yapıyoruz. Bir gün olsun mahcup olmadım onlara. Ama işleri sen devraldıktan sonra her şey tepetaklak oldu.
Benim kabahatim yok baba. Lojistik firmasının hatası.
Bu adamları sen getirmedin mi başımıza? Bütün sorumluluk senin. Rezil ettin bizi, rezil.
Baba, ben Harun'la konuştum. Birkaç güne her şeyi halledecek. Zararımızı da karşılayacak.
Marifet mi şimdi bu? Hadi paramızı kurtardık. Peki Yılmaz Bey'le olan dostluğumuz ne olacak? Onun güvenini nasıl geri kazanacağız biz? Her şeyi eline yüzüne bulaştırdın Yakup. Keşke bu işleri sana bırakmasaydım. Kahraman olsaydı bütün bunlar başımıza gelmezdi.
Yine kahraman, yine kahraman. Nasıl bir adammış bu böyle ya?
Bana sesini yükseltme Yakup.
Yükseltirim baba!
Otur şuraya!
Hayır, oturmayacağım. Artık burama kadar geldi, anlıyor musun? Artık beni dinleyeceksin.
Yakup kendine gel.
Kavga çıktı.
Neler oluyor ya Rabbim? Canan. Otur yerine.
Senin o çok temiz bildiğin, üstüne toz kondurmadığın kahraman var ya... İşte o sizi kandırıyor. Bütün aileyi kandırıyor. Ama suçlu benim, öyle mi?
Ne diyorsun sen? Kahramana iftira atma.
Gerçekleri söylüyorum. O yere göğe sığdıramadığın oğlun yalancının teki. <laughs> Şimdi merak ediyorsun değil mi ne yalan söylediğini? Üzüleceksin ama söyleyeceğim. Çünkü ok yaydan çıktı bir kere.
Sus! Kahraman yalan söylemez.
Susmayacağım baba. Senin torun geliyor diye kandırıyorlar. Hepimizi kandırıyorlar. Çocuk falan yok. Defne hamile değil baba.
Ne diyorsun sen? Kahramana iftira etmeye utanmıyor musun ha?
İftira değil baba, hepsi doğru. Hepimizi kandırmışlar. Ayakta uyutmuşlar bizi baba. Senin o biricik oğlun sahtekarın biri.
Çık dışarı! Çık!
En sevdiğin oğlun sana yalan söyledi baba. Bunu öğrenince bana yaptığın haksızlığı anlayacaksın.
Çık!
Yakup haklı baba. Hastanede öğrendim ben de. Doktor söyledi hamile olmadığını.
Doğru mu bunlar Kıymet Hanım?
Siz de biliyordunuz değil mi anne? Hepiniz kandırdınız bizi. Sen, Defne, Kahraman.
Çıkın dışarı!
Şimdi anladın mı baba?
Çıkın dedim!
Ziya Bey, biraz konuşabilir miyiz?
İstemiyorum Kıymet Hanım. Birlik olup beni kandırdınız. Çık dışarı.
Herkesin sakladığı bir şeyler var Ziya Bey. Senin yok mu? Yıllarca senin sırrını sakladım. Hiç gocunmadan benim olmayan çocuğuna analık ettim.
Bunu da mı duyacaktım senden Kıymet Hanım? Yazıklar olsun.